şekilde bir araba yolu hazırladık Emir Buray'la. Emir Buray yerinde duramıyor oynamak için sabırsızlanıyormuş. Hadi anneciğim hangi arabayla başlayalım? Mavi canavar kamyon. Mavi canavar kamyon. Nasıl gidecekmiş bizim bu araba yolumuzdan bakalım. Hop diye düştü gördün mü anneciğim? Hadi anneciğim şimdi hangisindeymiş sıra? Ben mavide yeşil O zaman ben de bunları alayım Emir Buray yarıştıralım ne dersin? Dur bakalım. Şimdi ikimizi aynı anda bırakalım. Hadi. Bir, iki, üç. Bırak. Bakalım nasıl gidecekler. Aa. Emir, Burak senin arabaların burada kaldı. Benimkiler havuza düştü. Hangi arabayı gönderelim acaba? Aa. Emir, Burak aklıma bir fikir geldi. Bu iki arabayı yarıştıralım. Tamam mı anneciğim? Tamam. Sen bu arabayı yarıştır. Bu arabayı da ben yarıştırayım. Hemen altlarını açalım aynı anda bırakalım tamam mı tatlım? Bir, iki, üç. Bırak bakalım. Hangisi kazandı? Bir kazanan oldu arkadaşlar. Bakalım Emir Buğra bize hangi arabayı gönderiyormuş? Hadi anneciğim bir tanesini gönder. Canavar kamyon. Gönder gelsin bakalım. O nasıl geliyor böyle? Geliyor geliyor. Şimdi sıra hangi arabada olsun anneciğim? Tur. Tur. Hadi bakalım gönder gelsin. Nasıl düştü öyle? Sıra hangisinde bakalım? Sirk. Sirk kamyonu. Nasıl gidecek? Çok hızlı gidiyor. Çok fena kaza oldu arkadaşlar burada. Ne yapıyorsun anneciğim? doğayı arabasındaymış arkadaşlar sıra. Gönder gelsin anneciğim. Ya çok hızlı geldi bu itfaiye arabası. Tabii yangınları söndürecek ya değil mi Emir Buğra, o yüzden. Bakalım Emir Buğra hangi arabaları gönderecekmiş. O iki tane mi? Gönder gelsin anneciğim. Nasıl geliyor? McQueen düştü. Aa bu burada kaldı. Ben ona yardımcı olur. Hop diye arkadaşlar o da düştü. Hangi araba daymış sıra? Kamyon. Aa, aa sen kamyonu gönder. Ben de kepçe Emir Burak. Koy bakalım. Bir, iki, üç. Bırak. Emir Burak. Emir Burak'ın kamyonu kazandı. Kepçe de burada. Kılıverdi arkadaşlar. Bunu atalım böyle. Bakalım Emir Burak hangi arabayı gönderecek? Kepçe. Kepçe mi? Emir Burak aklıma bir fikir ben de bu küçük kepçeyle seninle yarışayım olur mu? Hadi bir, 2, 3. Ya gene ben kazandım. Benim oğlum kazanamadı. Olsun bir dahaki sefer kazanırsın. Tamam mı anneciğim? Tamam. Tamam o zaman. Hadi buradan ben bu çöp kamyonunu seçiyorum kocaman. Aa içinde neler varmış. Sen neler hisledin böyle içine? Bir burada. Meyveleri doldu. Öyle meyveleri doldurmuş? Ben bunu aldım. Sen de Evli ne biliyor musun? Bu çekici kamyonu al olur mu? Çekici Evet. Kamyonu. Hadi bakalım yarıştıralım arabalarımızı. 1-2-3 Bırak. Ya sen gene mi zıplıyorsun? Bir türlü yerinde durmuyorsun ya sen. Hadi anneciğim, sıra hangisinde olsun? Ben de buradan Pepe'yi alayım. Pepe bisikletli çok tatlı arkadaşlar. Emir Burak yarıştıracağız tamam mı şimdi? Hadi bakalım. Bırak. Çok hızlı gitti. Emir Burak'ın traktörü kazandı. Emir Buğra durmadan zıplıyor. Hiç yerinde duramıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi anneciğim seç bir tane. Uçak. Uçağı mı seçtin? Nasıl gidecek bir görelim. Bırak bakalım. Çok hızlı gitti. Bakalım şimdi hangisini seçelim? Canıma kalmıyor. Öyle mi? Ben hangisini seçeyim Emir Buğra? Şu beton mikserini seçeyim ben de o zaman tamam mı? Tamam. Hadi bakalım gönderelim. hangisinde olsun bakalım? Ben Yoda. Öyle mi? Ben ne alayım? hangisine? Oo! Ben Poli alayım o zaman tamam mı? Hı. Nasıl gidecekler görelim. Hadi anneciğim. 1 2 üç. gönder. Roy kazandı mı? Aa! Roy burada kalmış. Poli kazandı. O zaman Roy'u da atalım buraya. Hadi bakalım hangisinde sıra? Ben kale ete. O zaman bunu da ben alayım Emir Burak. Yarış yapalım tamam mı anneciğim? Su tankeri. Evet su tankeri. Gönder bakalım. Benim arabam yarı yolda kaldı arkadaşlar. Emir Burak'ın arabası kazandı bu yarışı. Sıra hangisindeymiş anneciğim? Aa çok Çok mu? Da oyunumuz bitti. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.